Bütün hastalıklar yeniden başladı. Vertigo, damar tıkanıklığı, hipertansiyon, şeker vura vura bütün ayaklarımdaki sinirlerimi öldürdü. 5,5 aydır ishalim durmuyor. Bedenim hızlı bir şekilde eriyor. Bir haftadır ayağa kalktığımda kan ter içinde kalıyorum. Sonra bütün dünya dönüyor, kusuyorum, kendime geliyorum. Karaciğer yağlanması, damar tıkanıklığı, hipertansiyon, şeker, vertigo. Sağlık durumu tamamen bitti. En kötüsü çene cerrahına, çenemde bir diş var, onu aldırmam gerekiyor. Allah sonumuzu hayretsin. Ölüm en güzel şey herhalde. 30 yıl boyunca düşe kalka, düşe kalka, acı çeke çeke şimdiye kadar geldim. Ölüm herhalde insanoğluna verilecek en büyük hediye. Ölümü arattıranlar acaba yarın neyi arayacaklar veya neyi bulacaklar? Yıllarca ölümü arattırdılar her yerde. Şimdi de ölümü aratıyorlar ama ilerisi yok. Bu kadar dertle insan en fazla ne kadar yaşar bilmiyorum. Bana ölümü bilerek arattıranlar acaba ne hale gelecek? Başkalarının hayatını bitirenler kendilerine, sevdiklerine hayat veremezler. Ancak ancak hayatlarını bitirirler. Hastaneye geliyor, doktor yok. Adam bir tane nereye yetişsin?